Merhabalar, kanalım Lavanta Limon'a hoş geldiniz. Bamya, kışlık bamya nasıl hazırlanır? Size onu göstermek istiyorum. Bamyaları önce iyice yıkadık. Yıkıyorum böyle bamyaları iyice. Sonra havluyla kuruluyorum. Kuruladıktan sonra böyle ayıklıyorum. Bunlar ayıklanmış bamyalar. Şimdi bamya nasıl ayıklanır onu da göstereceğim sizlere. Bunları önce böyle poşetleri ayarlıyorum. Bu her poşete neredeyse bir buçuk iki domates, bu yumurta şeklindeki domateslerden soyuyorum, doğruyorum. Bir buçuk iki domates gelecek şekilde her poşete paylaştırıyorum. Sonra böyle bir kase alıyorum elime. Bu kaseyle kendime göre bir, bir buçuk kase her poşete paylaştırıyorum. Sonra ablam tabii üstlerine limon sıkıyor. Şeye, şuna mesela buna sıkıyor limon. Heh, sık abla.
Sıktım bunu da.
Tamam. Heh. Tabii ikişer dilim de limon ilave ediyorum. Çünkü kışın pişirirken limon olmayabilir diye limonu, domatesi hepsi hazır. Yani poşetler böyle hazır. Bunların havasını alıp ağızlarını sımsıkı bağlayıp derin dondurucuya kaldıracağım. Şimdi ha, limonun salyalanmasın diye sıkıyorum.
Limonu niye sıktığını söyle.
Limonun, yani limonun olma amacı salyalanmasın diye. Buna da bu e, yıkarken de limon sıkıyorum. E, sonra da bu poşetlere de limon suyu sıkıyorum ki salyalanmasın diye.